Sayın seyirciler, Liderler Zirvesi ile birlikte Kürt sorunu ve terörle mücadelede yeni bir sürece girildi. Çözüm arayışları sürüyor ancak zirve Erdoğan-Kılıçdaroğlu görüşmesiyle sınırlı kaldı. MHP kapıları tamamen kapattı. Diğer taraftan hükümet yeni bir adım attı. Kürtçe seçmeli ders oldu. Hem yeni adımı hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin tavrını partinin Grup Başkan Vekili Sayın Mehmet Şandır'la konuşacağız. Sayın Şandır, Sayın Başkan merhabalar, hoş geldiniz Habertürk efendim.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum efendim. Siz de Ankara'ya hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sayın Şandır, CHP ve AK Parti bir araya geldiler ama sizin de özellikle bir araya gelmesini istediler. Ama siz kapıları tamamen kapattınız. En azından şu an gelen bilgiler öyle. Kapılarınız tamamen gerçekten kapalı mı yoksa biraz aralık var mı Sayın Şandır?
Hayır, bütünüyle kapalı. Yani öznesi Kürt sorunu olan hiçbir konuyu hiç kimseyle tartışmayız. Bunu daha önce Adalet ve Kalkınma Partisi Kürt açılımı diye başlattı. Milliyetçi Hareket Partisi o zaman da çok açık ve net bunun ülkeyi parçalayacağını, milleti böleceğini, yani sonu iç savaşa kadar ulaşacak bölgemizde yaşadığımız çatışmaları görüyoruz. Bu milleti böyle etnik temelde ayrıştırarak, kimlikleştirerek cepheleştirmenin anlamı yok. Buna Milliyetçi Hareket Partisi olarak katkı vermeyeceğimizi biz ilk günden bu yana söylüyoruz.
Evet.
Bu yönde atılan hiçbir adıma destek vermedik, yine de vermeyeceğiz. Onun için bu konuda bir tereddüte gerek yok. Çünkü biz öznesi Kürt sorunu olan veya bir farklılığı kimlikleştirerek, özne yaparak sorun tartışmanın bu toplumu ayrıştıracağını biliyoruz. Örneklerini geçmişte ve dünyanın hemen her bölgesinde gördük.
Evet.
Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin başlattığı, Sayın Kılıçdaroğlu'nun başlattığı Kürt sorununu demokratik çözüm bağlamında müzakere etmeyi Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz çok yanlış buluyoruz. Hem CHP açısından ciddi bir talihsizlik, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bana göre yakışmıyor, hem de Türkiye açısından, Türk milletinin geleceği açısından çok ciddi sıkıntıları, riskleri birlikte getiren bir sürece katkı vermiş oluyorlar.
Evet.
Buna Milliyetçi Hareket Partisi'ni ortak edemeyeceklerdir.
Sayın Şandır, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi meclis çatısı altında bir çözümden yana olduğunun altını sık sık çiziyor. Sayın Kılıçdaroğlu bunu özellikle belirtiyor. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi ile de eğer üsluba dikkat edersek bir şekilde, yani sizinle bir şekilde, yani isminin Kürt sorunu değil de terörle mücadele koyarlarsa, akil adamlar değil de işte başka bir isim koyarlarsa mesele yine de sonuçta Doğu'da ve Güneydoğu'da bir sorun yaşandığını bir şekilde kabul ediyorsunuz zannediyorum.
Didem Hanım.
Bu sorunu konuşmak için bir araya gelmez misiniz?
Didem Hanım, Türkiye 25 yıldır bölücü terörün saldırıları altında kan kaybediyor.
Evet.
Kim kendinde hangi yetkiyi görüyorsa, hangi sebebi varsa önce bu bölücü terörü nasıl durduracağımızı konuşmamız lazım. Şimdi bu bölücü terörünü Kürt soylu vatandaşlarımızı sorunlu kabul ederek Kürt sorunu bağlamında Eğer özne yaparak tartışmaya kalkarsanız bulacağınız sonuç PKK'nın talep ettiği sonuçtur. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu'nun gündeme getirdiği komisyon kurulması, yani Hakikatları Araştırma Komisyonu ile Akil Adamlar Komisyonu kurulması talebi Abdullah Öcalan'ın talebi, PKK'nın talebi.
Evet.
Dolayısıyla yani Kürt sorunu adına ne korsanız koyunuz.
Evet.
Sonucu oraya ulaşan bir özneyi, bir konuyu müzakere etmek, mücadeleden vazgeçip, yani bölücü terör saldırılarını durdurmak, bölücü terörü kökünü kazımak, bunu gündeminize almıyor da bunu müzakere etmeye kalkar, bunun sebeplerini Kürt soylu vatandaşlarımızın sorunları olarak tanımlamaya kalkarsanız sonuçta PKK'nın talep ettiği noktaya ulaşırsınız.
Sayın Şandır.
O talep bugün işte demokratik özerklik, yarın federal bir yapı, sonra da devlet kurma olacak.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yani kafamızı kuma sokmanın gereği yok, birbirimizi kandırmanın da gereği yok. Tarihte bunu hem Türk milleti yaşadı hem dünya insanlık yaşadı bunu. Her bölge böyle parçalanıyor. Kaldı ki şimdi günümüzde Büyük Orta Doğu Projesi adı altında olaylar yaşanıyor. İşte ülkelerin rejimleri yıkılıyor, ülkeler parçalanıyor, kardeş kavgası, iç savaşlar yaşanıyor. Bunun uzantısı olarak Türkiye'nin böyle bir şeye hazırlanmasına, yani Kürt soylu vatandaşlarımızın sorunlarının çözümü kapsamında bunu özne yaparak, bunu kamuflaj yaparak çözüm üretmek, buna da meclisi alet etmek. Buna asla müsaade etmeyeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk milletinin parçalanmasına zemin olmayacaktır.
Peki Sayın Şandır. Evet. Sayın Şandır, Sayın Kılıçdaroğlu sizlere Milliyetçi Hareket Partisi'ne bugün gazetelerde de var.
Evet efendim.
Şu ifadelerle seslenmişti dün. Davete icabet etmek lazım. Davet bir şekilde niye bir araya gelmiyoruz diye soruyor. Şunu söylüyor Sayın Kılıçdaroğlu. Ülkede terör var. Sorun var. Binlerce kişi yaşamını yitirdi. Biz konuşmayacağız da kim konuşacağız diye konuşuyor ve size sesleniyor. Sayın Kılıçdaroğlu yine mesaj göndermeye devam ediyor Sayın Şandır.
Sayın Yılmaz. Eyvallah. <laughs> Sayın Yılmaz. Evet. Bu konuda konuşulmayan ne kaldı? Bilinmeyen ne kaldı? Dağlarımızda eli silahlı teröristler dolaşıyor. Tarlalarımızı, yollarımızı, şehirlerimizi mayın tarlasına dönüştürdüler. Irak'ın kuzeyinde kamp kuran, oradan destek alan, uluslararası küresel güçlerin desteğindeki bir bölücü terör örgütü amaçlarını da ta baştan koymuş. Diyor ki ben bu coğrafya Kürdistan coğrafyasıdır. Burada bir devlet kurmak istiyorum diyor. Hatta yalnız Türkiye'de de değil. İşte Irak'ın kuzeyi, İran'ın batısı, Suriye'nin doğusunda bir böyle büyük devlet kurmak istiyorum diyor. Bu amaç, bu hedef ilk günden konulmuş ve bunun için kan akıtıyor. Türkiye'mize saldırıyor. 40 bin insanımızı katletti. Olay bu. Bunun nesini konuşacaksınız? Yani bilinmeyen ne kaldı, konuşulmayan ne kaldı ki şimdi böyle açılım politikalarıyla işte Kürt sorunu, ben tekrar ediyorum. Bir farklılığı özne yaparak sorun tartışırsanız bulacağınız çözümler ayrıştırıcı olur. Bugün Kürt sorunu, yarın Arap sorunu. 36 tane alt kimliğimiz var. Yani farklılıklarımız olabilir ama bizim sorunlarımız ortak. Gelin demokrasiyi tartışalım. Gelin asayişi, gelin terörü, gelin ekmeği tartışalım. Dolayısıyla bir yanlış yola sokuluyor Türkiye ve bu maksatlı, bu PKK'nın oyunu ve şimdi buna CHP'nin de katılması, yani böyle bir çöküş planı gibi AKP'nin başlattığı yıkım projesine CHP'nin son darbe olarak böyle, yani Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi, bu cumhuriyeti kuran siyasi parti olarak Atatürk'ün, İnönü'nün partisi bu milleti etnik temelde bölmeye hakkı var mı?
Sayın Şandır. Sayın Şandır.
Böyle bir sürece katkı vermek. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'na buradan seslenmek istiyorum. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nu ümit ediyorum, inanmak istiyorum ki yanılttılar. Bir dipsiz kuyuya attılar. Ne yapacak şimdi? Meclis zeminde mutabakat arıyor. Milliyetçi Hareket Partisi 2004 yılından bu yana bu gelişmeleri öngörerek endişelerini ifade ediyor ve bu konuda katkı vermeyeceğini, işte AKP'ye, açılım politikalarına katkı vermeyeceğini ortada biliniyor.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi bu milletin birliğinin siyasetini yapıyor. Bu milletin birliğini parçalayacak projelere, siyasetlere katkı vermeyeceğini Sayın Kılıçdaroğlu bilmek mecburiyetinde.
Sayın Şandır.
Ama böyle ulusalcı, milli bir siyasi partiyi, sayın liderini bir dipsiz kuyuya attılar.
Sayın Şandır.
Şimdi oradan nasıl çıkacak? Şimdi Başbakan diyor ki bırak sen MHP'yi, gel beraber yapalım.
Peki.
Şimdi Kılıçdaroğlu'na düşen şey AKP'nin peşine takılmak ve bu ülkenin bölünüp parçalanmasına, işte PKK'nın taleplerini gerçekleştirmeye katkı vermektir.
Sayın Şandır.
Bu zillet hem Kılıçdaroğlu'na yakışmaz, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiç yakışmaz.
Peki efendim, biliyorum uzun uzun konuşmak lazım ama sizden sonra Sayın Galip Ensarioğlu'nu da ağırlayacağız. İki sorum var ama çok kısa yanıt istiyorum lütfen izninizle.
Hayır, hayır, hayır.
Birincisi şu: MHP lideri Sayın Bahçeli, liderini Sayın Bahçeli, Öcalan İmralı'da yaşıyor mu sorusuyla bir polemik başlattı. Sonra buna yeni bir boyut kazandırdı. Bu konunun incelenmesi gerektiğini söyledi. Herhalde bir televizyon görüşmesiyle kamuoyu ikna edilebilir dedi. Niçin bunları söyledi Sayın Şandır, Sayın Bahçeli? Ne demek istedi? Çok kısa lütfen.
Yani ülkenin gündemini Sayın Başbakan belirliyor.
Sayın Başbakan bir gün kürtajla konuşuyor, bir gün başka bir şey. Ama ülkenin gerçek gündemi terörle mücadele. Terörle mücadelenin başı olan İmralı canisini Genel Başkan'ın gündeme getirmesi milletin bu anlamda, bu konuda dikkatlerini çekmek için gündeme getirdi.
Anladım. Peki.
Dolayısıyla herkes artık milleti aldatmaktan vazgeçmeli. 25 yılda işin gerçeği görülmüştür. Burada etnik temelde bir ayrı millet yaratmak ve bu millete dayalı bir devlet kurma çalışmalarının siyasi zemine taşınmasına Milliyetçi Hareket Partisi hem katkı vermeyecek hem de müsaade etmeyecektir.
Evet.
Bunun herkes tarafından bilinmesi gerekir.
Peki. Efendim Kürtçe seçmeli dersi oluyor, bu konuyla ilgili fikriniz.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Şandır, Sayın Şandır duyuyorsunuz.
İyi yayınlar dilerim. Efendim.
Kürtçe seçmeli dersi oluyor. Bu konudaki fikrinizi de alayım.
Buyur.
Kürtçe. Evet.
Şimdi bakın, anladım.
Çok kısa.
Bakın, millet olmazsa devlet olmaz. PKK, hatta Birinci Dünya Savaşı sonrasında İngilizler, İtalyan ve Fransızlardan oluşan müstevliler bu bölgede bir Kürt devleti kuramadılar. Niye?
Evet.
Evet. Çünkü bir Kürt milleti yoktu. Kürt dediğimiz insanlarımız aynı ırktan geliyoruz. 1000 yıldır beraber yaşıyoruz, bir millet olmuşuz. Şimdi önce bir millet yaratma projesini önümüze getiriyorlar. Millet yaratabilmenin en etkili yolu bir dil etrafında insanları toplamaktır. Kürt dediğimiz insanlar birbirleriyle anlaşamayan, aynı dili konuşmayan insanlar topluluğu. Şimdi Türkiye'nin, yani AKP hükümetinin işte TRT 6 dediğimiz veya işte başka başka çalışmalarla gayretleri sonucunda işte Kürtçenin de seçmeli ders olması, yani ana dilin konuşmasına kimse itiraz etmiyor.
Evet.
Ana dilin konuşulmasını ulusal programa yazan Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Ama ana dili bir milli dil haline getirerek onun etrafında insanları toplayıp bir millet yaratmak bize göre iyi niyetli, masum bir talep değildir. Bir insan hakları ve özgürlük alanı değildir. Kürtçenin seçmeli ders olarak okutulmasının nihai amacı Kürtçe etrafında bir millet yaratmak, o millete dayalı bir egemenlik, bir devlet talebini uluslararası zemine, uluslararası gündeme taşımaktır.
Evet. Peki.
Biz bu talebi masum görmüyoruz. Yoksa Kürtçe konuşan vatandaşlarımızın ana dillerini öğrenmeleri, ana dillerini öğretmeleri, yaşamaları, konuşmalarının bugün Türkiye'de hiçbir engeli yoktur ve hiç kimse bundan da rahatsız değildir.
Sayın Şandır.
Ama bunu bir devlet politikası haline getirirseniz sonu bu milleti parçalar, bu ülkeyi parçalar. Bunu masum göremeyiz, bunu doğru bulmuyoruz.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.